Kuyruğunu temizlemeye çalışıyor ama temizlik bir savaşa dönüşüyor. İşte kedi, kuyruğu ve savaşı, tabii bir de o şaşkın bakışları. Hawaii'de dağdan yuvarlanan bir kaya evin içinden geçti. Ölümden kıl payı kurtulan kadının o anları böyle kaydedildi. Her ne kadar onlar için dilsiz hayvan dense de bu görüntüler gayet iyi iletişim kurduklarını gösteriyor. Kediceyi bilmiyorsak bu bizim sorunumuz. Tehlikeyi seven ve bunu yaşam tarzı haline getirenler vardır. Tabii bu yaşam tarzı ne kadar sürdürülebilir bilinmez. İşte tehlikeye adanan bir hayat. Kedileri oyuna dahil etmek için kullanılan oyuncaklar onların tuhaf hareketler sergilemesine neden olabiliyor. Tabii bunu bilen insanoğlu durur mu? Hemen bunu kayda alıyor. Önce koşarak ağaca tırmanıyor, ardından etrafı gözetliyor ve sonra uçan kuşu havada yakalıyor. Bunu bir köpek yapıyor. Bir kedi ve bir köpek firar eylemi için işbirliği yapıyor. Ancak kedinin kolayca geçtiği parmaklıktan köpek geçmekte biraz zorlanıyor. Kaçış arkadaşı kedi ise köpeğe böyle yardım ediyor. Motoruyla hızla ilerleyen sürücü trenin geldiğini son anda fark ediyor. Motoru durdurup yere atlıyor. İşte ölümden saliselerle kurtuluş anı.